Saygıdeğer Demir Çoker sayfasının değerli takipçilerine buradan selam olsun arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe'miz kendi evinde Antalyaspor'u konuk ediyor. İnşallah Fenerbahçe'miz adına güzel bir maç olur. Galibiyete hasret kaldık ligde. Avrupa maçı da dahil biliyorsunuz Zagreb'ten üç yedik geçtiğimiz günlerde. Valla toplamda üç maçtır galip gelemiyoruz. Evet, galibiyeti unuttuk resmen arkadaşlar. Yani Fenerbahçe benim bildiğim üç dört sezondur, son üç dört sezondur hiç böyle üst üste galibiyet hasreti çekmemişti. Yani uzun zaman sonra bir ilkle karşı karşıyayız. Açıkçası ben öyle söyleyeyim sizlere. İnşallah bu maç galip geliriz ama aynı zamanda teknik direktörümüz Tedesco'nun da son maçı olur arkadaşlar. Çünkü Fenerbahçe tarihin en kötü senesinde, yani iki bin on sekiz iki bin, ah, konuşamadım. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonundaki Cocu dönemindeki ilk dört beş maç gibi bir sonuçla, istatistikle ilerliyor şu an. Yani bu gidişata bir dur dememiz lazım ve böyle çok geç olmadan da Tedesco ile bir yol ayrımı yapıp en azından böyle Türk hoca getirilmesi lazım. Çünkü Türk'ün halinden Türk anlar arkadaşlar. Aykut Kocaman konuşuluyor. Ha, İsmail Kartal getirilmeyecekse, yazılmıyorsa, illa bir teknik direktör getirilecekse İsmail Kartal dışında Türk, Aykut Kocaman'dır arkadaşlar. Fenerbahçe'mizin evladı biliyorsunuz. Evet, belki futbolu eleştirilerin hedefi olabilir oynattığı futbol. Yalan yok. Fakat e, bir şekilde o eleştirileri sona doğru kırabiliyor. He, bazenleri geç oluyor ama bazenleri de ulan ne güzel yapmış, iyi ki yapmış falan dedirten bir isim Aykut Hoca. Önemli olan Fenerbahçe'mizin başarısı. Yani Sarancı, Alici, Azizci değil de e, Aykutçu, İsmailci falan e, demiyoruz arkadaşlar. Kişici değiliz biz. Fenerbahçeliyiz sonuna kadar. Evet ama e, tabii ki de bir yandan da kulübün menfaatlerini düşünmek için bazenlere geçici bir süreliğine adam tutmak şart oluyor. Ama biz sonuna kadar Fenerbahçeliyiz. Bu armayı da görüyorsunuz. Hemen gözünüzün önünde öpüyorum. Çok konuştuk farkındayım. Fenerbahçe Antalyaspor Stadyum Vloguna hepiniz hoş geldiniz. Maçın başlamasına tamı tamına iki saat var arkadaşlar ve tribünde yerimi almaya gidiyorum. Giderken de sana geldim, sana, sana geldim.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle.
Evet arkadaşlar, tribünde yerimizi aldık. Aldık diyorum çünkü bugün yanımda Samet var.
Merhabalar.
on sekiz yıllık hayatında ilk defa Fenerbahçe maçına geliyor. Antalyaspor maçına nasıl Samet?
Aynen öyle. İyi, bayağı aynen öyle abi, yok ya.
Neler hissediyorsun be?
Abi ortam çok iyi ya.
Sahanın ışıkları çok hoşuma gidiyor.
Ya mesela ben bir maça gittim. iki yıl, üç yıl sonra gittiğimde böyle abi ortam çok iyi ya falan diyorum. Zaten ben de çok iyi olduğunu biliyorum ama yani son dört beş sezondur düzenli bir şekilde maçlara gittiğim için artık bana bu atmosfer normal geliyor.
Alışıyor insan ya.
Evet, alışık olduğum için olsa gerek ama en güzel atmosfer tabii ki de Kadıköy Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Stadı'nın atmosferi diyebiliriz. Ya İstanbul'un incisi Kadıköy'dür. Güzelleşmesinin sebebi, incisi olmasının sebebi de Fenerbahçe'dir arkadaşlar bizler için. Bakalım maçın başlamasına tamı tamına bir buçuk saat var. E, bir saat kala zaten ilk on birler belli olacak. Aga bu arada yani bu maçtan sonra yani galip gelsek bile bilmiyorum içime doğuyor. Tedesco ile yollar ayrılacak gibime geliyor.
Ayrılır ya garanti. Büyük ihtimal.
Ayrılmasa da yapacak bir şey yok. Saran Başkan'ın vardır bir bildiği diyeceğiz, geçeceğiz. Evet arkadaşlar, her maç öncesi olduğu gibi yine stattaki yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Aleykümselam Metehan, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Samet stadı keşfediyor.
Benim
<laughs> Benim sana bir şey demiyoruz oğlum.
fotoğraflarımızı çektik.
Tabii tabii. Tabii. Bugün güzel galeriyi dolduracağız videolarla, görüyorsunuz arkadaşlar.
Hatta
Geldiğinden beri çekmediği yer kalmadı. Yani kanka şuradaki e, sağ çaprazdaki oturan güvenlikleri de çekmeyi düşünüyor musun he?
evet.
Ne garip adamsın, ne değişik adamsın be. Keşfet dedik de bu kadar değil be. Bu arada efsane fotoğraf. Gerçekten efsane fotoğraf. Ben kendi hikayemde paylaştım bu fotoğrafı. Fotoğrafçı ya abimiz. Helal lan Samet.
İkinci bu.
<laughs> Başkan Saadettin Saran statta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Samet'le Fenerbahçe'mizin ilk on birine bakacağız. Ve rakip takım teknik direktörü eski Fenerbahçeli Emre Belözoğlu'nu da hatırlatalım arkadaşlar parantez alarak. Fenerbahçe'mizin Antalyaspor karşısındaki ilk on biri kalede Ederson, savunma dörtlümüz Burak, Oosterwolde, Skriniar, Semedo. Orta saha ikilimiz Asensio yine sekiz numarada, çok yanlış. Ee, yanında İsmail, sol kanat Kerem, sağ kanat Nene, forvet arkası Talisca, santraforda En-Nesyri. Yani e, gönül ister ki İrfan Can'ı görelim, Duran'ı görelim. Duran sakat ama İrfan Can yedekler arasında. Bilmiyorum abi ya. Asensio'yu sekiz numaradan oynatmak çok yanlış bence. En kötü o forvet arkasını Asensio yap. Talisca'yı forvet yap. Çok bencil oynuyor çünkü yani. Çok bencil bir adam saha içerisinde Talisca. Abi madem bencilsin bari forvet oyna. Forvet dediğin de bencil olur biliyorsunuz arkadaşlar. Hayırlısı bakalım.
otuz numara Daniel Cürmik.
Fenerbahçe otuz bir numara Moraes, üç numara Archie, beş numara Yüksel, dokuz numara Aktürkoğlu, on dokuz numara Yusuf, yirmi bir numara Marco, yirmi dört numara Ceyda, yirmi yedi numara Nelson, otuz yedi numara Milan, kırk beş numara Dorgeles, doksan dört numara Anderson, on iki numara Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarı.
Ölümüne! Ölümüne! Ölümüne Fenerbahçe! Ölümüne! Ölümüne! Ölümüne Fenerbahçe! Evet, hayırlısıyla maç başlıyor arkadaşlar. Fenerbahçe'mize canı gönülden başarılar diliyoruz. Bu galibiyetten sonra umarım Tedesco istifa eder. Hadi bakalım.
Ay! Güzel vurdu, güzel, güzel. Bravo Harry Potter. Nene. Ne bu nene? Deniyoruz, deniyoruz, deniyoruz. Kaçtır olmadı arkadaşlar ya. Artık olsun be. Dakika otuz beş oldu. otuz beşte İzmir'in plakasıdır. İzmir'den takip edenlere kucak dolusu sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz. Asensio savunma yapıyor. İnanılır gibi değil ya. Helal. Helal. Bravo Oosterwolde be. Vallahi arkadaşlar ucuz badire atlattık. Yani böyle kontroller yemememiz lazım. Gol yemedik ama yani Asensio savunma yaptırmamamız lazım arkadaşlar. Savunmaya doğru koşmaması lazım Asensio. Hücumda mümkün olduğunca kullanmamız lazım. Ya bu hale neden getiriyoruz ki? Hem topçuyu hem takımı anlamadım. Gerçekten bitti gitti. Hakem sertliğe asla müsaade etmiyor maçta arkadaşlar. Onu fark ettim. Yani soldan geliyoruz. Brown'un birkaç tane ikili mücadelesinde mesela anında düdük çalıyor ya. Gerçekten çok ilginç. Bu arada ilk yarının sonuna en az üç dakika daha ilave edildi. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Golsüz bitti. Samet, sözü ilk sana veriyorum kanka. Bu ne ya?
Yani böyle takım olmaz ya. Ve harbiden böyle bir top oynaması olmaz. Orta saha yok.
Bence artık garanti Tedesco'nun gitmesi.
Maalesef.
Çünkü Saran da düşünüyordu bu maçta.
Nene, Nene etkisiz. Aşırı oynatıldığı, oynatıldığı mevki etkisiz. İki tane sahada etkisiz var.
Yerinde oynamadı hiç.
Abi sağ aslında Nene yerine İrfan Can koyulabilirdi.
Ki çok pozisyon yakaladık. Ee, sonunda çok büyük pahalıya patlayacak.
Ve yani
Atamayana atarlar biliyorsun değil mi?
Nene etki, etkisi. O Asensio'nun etkisi yok. Yani Asensio'nu koyar ne yapıyordu? Fred en azından iler, ileri atlayış yapardı.
Asensio daha ne yapsın oğlum lan?
Ya ben ona ben, ben kendim, kendim etkisi göremedim kendimce.
Çünkü sekiz numarada oynuyor. Adamın yeri değil.
Ondan diyorum ya ben de diyorum. Adamın kendi etkisi yok yani. Yani tamamen bitmiş durumdayız.
Evet. Ee, ben de birkaç şey ekleyeyim ilk yarı hakkında. Arkadaşlar yani gerçekten dediğim gibi e, az önce de hakem sertliğe asla müsaade etmiyor. Fakat Fenerbahçe yakaladığı fırsatları da hiç iyi değerlendiremiyor. Öyle bir gerçek var. Kaç kere geldik, kaç kere geldik. Ya bu kadar zor olamaz ya. Antalya'da hiçbir şey yok ya. Yalandan gerçekten adamlar iki kontra yakaladı. Yani kazmalıklarından atamadılar. Ha bir tanesi oluyordu. Oosterwolde çizgiden çıkardı. Eleştirilen Oosterwolde yine elinden geleni yapmaya çalışıyor. Evet. Birkaç dengesiz hareketi var ama idare eder arkadaşlar. Yani takımca bu arada iyi değiliz. Gerçekten. Takımca iyi değiliz. Yani bütün ilk on birde şu ana kadar ooo aham şaham diyen bir isim yok arkadaşlar. Oo çok iyi oynuyor. O elinden geleni yapıyor. Dediğim bir isim yok. Aslında var. Var da savunmamız elinden geleni yapar gibi. Ya onun dışında Asensio iki koştu, iki pas verdi. Onun dışında çok bir şey göremedik. Yerinde oynamadığına veriyorum arkadaşlar o etkisiz performansını. İlk yarıda söyleyeceklerim bu kadar. İkinci yarıya geçelim bakalım neler olacak. Hep birlikte izleyip göreceğiz arkadaşlar. Ama böyle yani yakaladığımız fırsatları iyi değerlendiremememiz gerçekten büyük pahalıya patlayacak gibime geliyor, içime doğuyor. Umarım ikinci yarıda değerlendiririz iyi anlamda. Haydi ikinci yarıya geçelim. Hayırlısıyla ikinci yarıda başladı arkadaşlar. İkinci yarıya pozisyona başladık. Hadi bakalım. Penaltı. Penaltı. Dakika altmış bir. Karar penaltı arkadaşlar. Nene'ye yapılan tehlikeli hareketten sonra hakem penaltı noktasını gösterdi. Yani golü penaltıyla bulacaktım kardeşim ya. Yani yakıştıramıyorum takıma bir yandan ama yapacak bir şey yok. Penaltıyla. He?
Yaşlandım ya.
Harbiden he. Fenerbahçe yaşlandırır oğlum, bilmiyor musun? Talisca sen kullanma Talisca. Talisca sen kullanma Talisca. Şu an futbolcular taraftarlara motivasyon mu veriyor anlamadım, ne oldu? Madde mi atılıyor onu da anlayamadım arkadaşlar. Topu Talisca eline aldı, daha sonra yuğulamalar başladı. Anlamadım, bitti. Bu arada karşı kalede Ederson ne işi var onu da merak ediyorum ayrıca. Bu kadar yuğulamadan sonra ben açıkça söyleyeyim arkadaşlar, atmazdım penaltı.
Arkamı dönüyorum ben.
Ha, haksız mıyım kanka?
Arkamı dönelim amına koyayım ya.
Harbiden he.
Arkamı dönelim abi şöyle.
Asensio neden atmıyor mesela? Asensio neden atmıyor? Ben sorarım gerçekten. Talisca'nın penaltı atması.
Hayret ters köşe attı. Hayret! Hayret!
Fenerbahçe'mizin golü altmış beşinci dakika doksan dört numara Anderson! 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 Teşekkürler on iki numara.
Ulan Talisca var ya. Seni, senden çok pis ifade alacağım ben. Sen var ya sen. Tepkisini çektin lan. Çekmedi kalmadı lan. Bu arada Semedo ile gelin. Aa, Nesyri dışarıya. İkiyi de atıyorduk, dakika altmış beş. Arkadaşlar En-Nesyri ile Kerem Aktürkoğlu çıkıyor.
Aktürkoğlu, giren oyuncu on yedi numara İrfan Can Kahveci.
Yerlerini İrfan Can Kahveci ile Cenk Tosun'a bırakıyorlar. Ah be! Dakika seksen beş, bir sıfırlık üstünlüğümüz sürüyor. Talisca'nın penaltısıyla bir sıfır öne geçtik arkadaşlar. İkiyi de atarız umarım.
Ve çıkan oyuncu beş numara İsmail Yüksek, giren oyuncu yedi numara Rodriguez Fred.
Talisca da çıkıyor, yerini Szymański'ye bırakıyor. Bir taraf alkışladı, bir taraf da yuğladı arkadaşlar. Bence gol attı. Şimdilik telafi edebiliriz, affedebiliriz Talisca'yı. Szymański! Güzel. Gol, gol, gol. iki sıfır.
Fenerbahçe'mizin ikinci golü doksan artı ikinci Dakika elli üç numara Sebastian Sebastian Sebastian. Teşekkürler on iki numara.
Her ne kadar son iki maçta iki gol atsa da asla Szymański demem. Karşılık vermem bu anonsa. Kimse kusura bakmasın. Yani şansa bala karambolden kafayı vurdu, gol oldu. iki sıfır. Fenerbahçe'miz öne geçti diye sevindim fakat Szymański attı diye değil. Maç bitti arkadaşlar. Maçın sonucu Fenerbahçe iki, Antalyaspor sıfır. Takımı tebrik etmek istiyor canım fakat edemiyorum, içimden gelmiyor. Rezil bir oyunla Antalyaspor'u iki sıfır mağlup ettik. Gerçekten yani maçın ortalarında falan yani uykum geldi, belim ağrıdı, o oldu bu oldu yani anca bulabildik golleri. O yüzden ben memnun değilim. İnşallah da bu maçtan sonra Tedesco ile yollar ayrılır. Yani konuşamıyorum arkadaşlar. E, memnuniyetsizlikten tamamen. Fenerbahçe kazandığı için mutluyum fakat oynanan oyundan hiç memnun değilim arkadaşlar. Düzeltmemiz gereken gerçekten çok şey var. Sadece maçı kazanmak yetmiyor işte, görüyorsunuz. Yani Allah sonumuzu hayretsin. İnşallah Tedesco yerine daha iyi bir Türk teknik adam gelir. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Hak etmedik kazanmayı. Bu kadar basit, hak etmedik yani. Böyle oyun sergileyip kazanmayı hak etmiyorsun abi sen. Yani özetle hak, hak etmedik.
Ben sevinemiyorum şu an galibiyeti adam akıllı.
Yani hak etmedik kazanmayı o yüzden.
Veya belli etmiyorum yani sevincimi. Doğru, doğru.
Hak etmedik kazanmayı, bu kadar basit. Tek diyeceğim tek şey bu.
Aynen öyle. Neyse arkadaşlar, şöyle stada doğru döneyim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Maç hakkındaki düşüncelerinizi de mutlaka ve mutlaka yorumlar kısmına yazın. Hype da verin arkadaşlar. Hype puanı vermeyi de unutmayın. Hype'lar da şu aralar özellikle e, çok önemli bir hal aldı YouTube platformunda. E, hype vermeyi de ihmal etmeyelim. Sağlıcakla kalın. Dikkat edin kendinize. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Bir sonraki maç Nice maçı. Sağlıcakla.